İşte tam olarak benim de merak ettiğim şey bu. Ah, yatağıma nasıl geldim ki? Hiçbir şey hatırlayamıyorum. Ama Deep, doğru söylüyorum, orada birini gördüm. Bilekliğim? Bilekliğim yok, bulamıyorum. Ve işte sonunda sahibine iade edildin. Ben eşyalarımı kimseyle paylaşmam. Hiç kimseyle. Deep, bu bir rüya değildi. Bir rüya olsaydı bilekliğim benimle olurdu. Biri buradaydı ama kim olduğunu bilmiyorum.
Bir dakika. Bu bileklikten bahsediyorsun değil mi? İşte burada. Odana kimse girmedi. Aslında sen benim odama girdin. Ve sonra üzerime bir battaniye örttün. Belki de bu battaniyeye dolanmıştır. Hatırlıyor musun?
Bunu hatırlıyorum. Bilekliğim senin üstünü örterken battaniyeye takılmıştı. Ama Deep, orada biri vardı ben...
Şşş. Hırsız hakkında bilgim yok ama kesinlikle biri gizlice beni gözetlemek için odama girdi.
Eh, Deep, sana söylüyorum. Koridorda biri vardı. Kapı kendi kendine sürekli açılıp kapanıyordu.
<laughs> İşte güçlü bir rüzgar estiğinde aynen böyle olur. Sanki biri gelmiş gibi.
Ah, hiçbir şey anlayamıyorum. Neler oluyor? Başım çok dönüyor.
Bu konularda kafa yormaya devam edersen başın daha çok döner. Az önce bir kabus gördün. Koridorda düşmedin. Kimse bilekliğini çalmadı. Aslında çok aç olduğumu hissediyorum. Çimlerde huzur içinde oturup taze ekmekle kahvaltı yapabilir miyiz? Çabuk hazırlanırsın değil mi?
Ah! Deep haklı mı? Sadece bir rüya mıydı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.